Merhaba arkadaşlar, Modern Combat 5 serisine devam ediyoruz. 8. bölümdeyiz. Modern Combat 3 videolarını çekmeye de başladım. Yakın zamanda onlar da yayında olacak. Fakat Modern Combat 5'ten farklı olarak her gün yayınlanacak onlar. Bugün Karnaval 2 ile devam ediyoruz. Bakalım. Modern Combat 3 benim favori Modern Combat oyunum. Bilginiz olsun. Gayet iyidir. Birliği koru, 25 öldürme yap, 4 kafa vuruşu yap. Bakalım. Bu ne ya? Evet, ileri sağ sol yapmam diyeceğim de. Yok. Bu kullandığımız cihazı biz hareket ettirmiyoruz arkadaşlar. Ama böyle böyle kafalarına kafalarına vurabiliyor. Nereden ateş ediyor? Oo, direkt kafamızda. Var mı? Var. O mermiler duvardan da geçiyor. Çok iyi. Gel gel, nereye git? Çok iyi. Ben bu cihazı sevdim yalnız. Makinalı tüfekte keskin nişancı rozeti verdi ya. Bu ne oldu lan? Ha, gece görüşü. Charlie ve Boğa'yı koruyoruz. Şu an şimdilik güvendeler. Oh. Böyle kırmızı kırmızı vuruyor. Hep böyle mi devam edeceğiz? Lan öl. Gelin oğlum gelin, öyle öyle gelin. Ha, öyle dümdüz gel. Ha, bitti. Sağ üst köşede pil işareti mi var? Ha, pil işareti var. O ne işe yarıyorsa. Kimse yok. Şu makineyi biz hareket ettirseymişiz süpermiş ya. Bu kendi böyle dümdüz gidiyor, biz ateş ediyoruz. Ha. Oh, kıdemli yüz çavuş da olduk.
Area cleared. Good to go.
Bitti mi? Bitti. Altınla bitirdik. Bir şey açılmamış. Bu arada arkadaşlar aranızdan birine Modern Combat hediye etmeyi düşünüyorum.
But wait, if Gilman and the WLA are one in the same, who were you fighting against?
Bunun için takipte kalın duyurusunu kanalda yapacağım. Facebook sayfamızda da yapacağız.
They were pitting their forces against each other.
Facebook sayfamızda takip etmeyi unutmayın.
Rue, Gilman guys on the ground floor have no clue about the World Liberation Army. I didn't know. Fuck, you're above me and you didn't know.
I don't see the point. Why not just go in and take the weapons?
They needed a smokescreen. Rue, the only reason Gilman knew about the weapons was because they were hired to help secure and transport them.
Modern Combat 3'ü beğeneceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Ben çok seviyorum. Çıktığı zamana göre gerçekten grafikleri Modern Combat 5 ile bile yarışabilecek derecede bence.
Another Gilman squad was moving in, acting on orders to do just that amidst the so-called terrorist attack.
Ve böyle bölümlere biz kendimiz girmiyoruz. Böyle Angry Birds tarzı değil.
Operation Strike Zone was in place at the end of the attack, but Bull's mission was to get to the weapons first and eliminate all opposition.
Hani 3 yıldız 5 yıldız aldım falan filan muhabbeti yok. Onda bildiğiniz hani Battlefield'ın, Call of Duty'nin falan hikaye modu gibi.
Including the World Liberation Army soldiers and the other Gilman operatives.
Yani dümdüz ilerliyor.
Bastards.
Ondan sonra Modern Combat 4'ü de çekeceğim. Modern Combat 4'ün online'ı bütün Modern Combat'lar arasında en yoğun olanı. Onu da çekeceğim. Bu videodan önce yayına girmiş olması lazım. Modern Combat 5 için bir birlik savaşı yaptık. Her cuma da Modern Combat 5 için birlik savaşı yapacağız. Bunların çoğunu kayda alacağım, yayınlayacağım. İkinci bölümle devam edelim. Yakında dediğim gibi bir çekiliş yapacağım. Aranızdan birine Modern Combat vereceğim. Birine GTA, birine de bu kanalımızda var. Zaten şu anda videonun sağında ya da solunda çıkmıştır. iPhone 6 kamera koruyucusu, lens koruyucusu vereceğim. Bunu biz yapmıyoruz. Bu ne olmuş bu şey mi? Arıza mı? Dediğim gibi arkadaşlar lens koruyucu vereceğim. Lens koruyucunun incelemesine verdiğim linkten ulaşabilirsiniz. Eğer hani beklemem ben diyorsanız, çok da beğendiyseniz hepsiburada.com'dan almıştım. Oradan alabilirsiniz. Bu bizim üzerimize düşmeyecek değil mi? Derken sanki üzerime düşmüş gibi böyle bir ıkındım. Bu bizim mi? Böyle mal gibi durduğumuza göre bizimdir herhalde. Bizim. Konuşuyor adam.
Come on, hurry up!
Biniyor muyuz? Yok, bindiriyoruz. Şöyle. O hemen geldiniz mi lan?
Al bir çocuk.
Phoenix, get on it!
Al çocuk. Gel çocuk, neredesin? Hah, bizim bağımlı yine iğne istiyor. Da sana iğneyi nasıl vereceğiz derken kendi kalktı. Bu arada arkadaşlar, eğer karşınızdaki adamlara, yakınınızdaki adamların çoğunu siz öldürmüşseniz iğne yapmanıza gerek kalmıyormuş. Bunu da yeni öğrendim. Yani kendiliğinden kalkıyor adam.
Reload!
İğne yapmak zorunda değilsiniz.
Phoenix, stay with me!
Ama arkadaş bağımlı. Siz de kıyamıyorsanız yapın gitsin. Ta oradan vuruyor beni ya.
Phoenix, move!
Oğlum ölsene. Oo, kafa vuruşu. Bak yine bizimki düştü. Benim anlamadım, biz bu silahı niye almışız ki? Yanlışlıkla mı aldık acaba?
On your feet! No time to wait.
Gittiler. Ok sağa gösteriyor. Hala sağa. Şuna mı tutunacağız? Nasıl tutunuyoruz? Tutunamıyorum. Bir şey çıkmıyor. Kendi tut. Nereye gidiyoruz? Az. Oğlum. Ulan bağladığımız helikopteri vurdular değil mi? Güzel. Hala kontrol bende değil. Evet, hala bende değil. Hop lan. Aklımı aldı ya. Bizim adammış. Çoklu öldürme benim yapmamı bekleyemezsiniz zaten.
Monarch, this is Strike Two! We're in deep shit We've secured the package! Call off Operation Strike Zone and get these sons of bitches off our back! Request denied. The package needs to be fully removed from the area before we call off Operation Strike Zone. Recoordinating extraction. You'll be extracting my corpse, goddammit! Await further orders. Over.
Bildiğin ölüme terk etmişler bizi. Evet, 3'ü de oynayalım. Kapatalım. Zaten 3 tane var herhalde bunda. Ya da ben yanlış gördüm. Venedik'ten kaç, 5 araç yok et, 2 kafa vuruş yap. Hallederiz. 2 kafa vuruş hallederiz.
Let's get the hell out of here!
Oo, en başta çıkan sahneden.
Chopper on our six!
Helikopter mi?
Strike 2 to Monarch. Extraction failed. Requesting updated coordinates. Monarch, repeat.
Yok abi.
We've got an enemy chopper and hostiles in pursuit. We need immediate assistance. Over.
Oğlum helikoptere mi size mi lan?
Fuck the extraction. We need immediate support.
Ya bu abi sus ya. Harbiden sustu lan.
More incoming!
Support on the way. ETA 3 minutes.
Ya siz desteği gönderene kadar ben geberirim.
We're gonna get torn up!
Monarch, in 3 minutes we'll be fucking dead.
Kalkmıyor daha yukarı bu.
We're wide open here, Bull!
Shut up and shoot!
Havada vurdum. Yalnız nefesim kesildi arkadaşlar. Bir yandan anlatmaya çalışıyorum ama.
We gotta lose the chopper!
Bu geri zekalı. Oğlum düş hadi lan.
9 o'clock!
Duman bile çıkmıyor ya. Bizimkiler mi lan bunlar? Yani
Hold on! Monarch, we managed to lose our tail. Requesting new extraction coordinates.
kaybettik.
The F-16s are still clearing the area. We can't provide an extraction solution until they're done. Over.
Oğlum üstümüz kapalı değil ki lan. Nasıl kaybetti bizi bu?
Son of a...
Whoa, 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 move it!
Derken üstümüzü kapatıyor diyecektim ki.
Damn! Chopper's back!
Evet.
Rocket!
Geldi yine tipini.
Shit! Monarch! I'm calling off Operation Strike Zone! The package is
Yok artık be kardeşim. Böyle bir saçmalık var mı ya? En iyi atışımı yapıyorum ya. Süre hiç kaçırmadan vuruyorum adamı. Gel gel.
There's too many!
You copy? Disengage! I repeat!
Lan hadi be oğlum ya.
The package has arrived safely. Calling off Operation Strike Zone. Orders to disengage have been received. Prepare for extraction.
Vur, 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 vur. Duman çıkıyor mu lan orada? Geri gitti. Ha, bitti. Kaçtı mı bizden? Tırsıttık mı enayiyi? Devam edelim bakalım.
The weapons were never mentioned in any report after the incident. The UN's not about to admit that they were storing chemical weapons in Venice.
So Gilman secured the weapons and then launched them on Tokyo to sabotage the peace conference?
Which was prompted by what? A cyber attack on the surveillance system last month, right? Now, I know I don't have proof, but I'm almost certain Gilman was behind that too.
But why?
Gather world leaders into one building and then...
Vay çakallar.
Don't you see it, Rue? They're trying to start fucking World War III.
Biz mi engelleyecekmişiz?
We need to find out exactly what they're planning, and we need to stop them. Dropping in on Bull and Saunders' meeting is our only chance.
Bakalım.
Let's do this.
Sanırım bölümü tamamladık mı?
There are still some blanks in the Venice report. We need to be as thorough as possible.
Evet, bölümü tamamladık. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Modern Combat 3 videoları önümüzdeki haftadan itibaren gelmeye başlayacak. Modern Combat 4 de onun hemen sonrasında gelmeye devam edecek. İnceleme videolarımız devam ediyor. Uygulama incelemelerine biraz daha ağırlık vereceğiz. Bir yarışmamız olacak. Bunu yine duyuracağız. Facebook ve Twitter adreslerimizden de bunu duyuracağız. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.